on bir ayın sultanı Ramazan ayında sağlıklı beslenmek son derece önemli. Peki iftarda en sık yapılan hatalar neler? Oruç açarken mideyi yormadan dengeli ve sağlıklı bir sofra nasıl kurulmalı?
Hafif tercih ediyorum tabii, bir anda yükleme istemem.
on bir ayın sultanı Ramazan ayı geldi. Sağlıklı besinler tüketerek vücut sağlığını korumak oldukça önem taşıyor.
Günün tabii ki on on iki saatini aç geçirdikten sonra özellikle iftar menüsünü planlamak bizim için çok önemli.
Uzun süreli açlık yaşamanın ardından Türk kültüründe de önemli bir yere sahip olan iftar sofraları beslenme düzeninde büyük etkiye sahip. Besinler yavaş çiğnenmeli, adım adım tüketilmeli.
Bir ara vermemiz lazım. Burada ara vermedeki temel hedefimiz şekerimizin, tansiyonumuzun dengeye oturması ve aynı zamanda tokluğu algılamamız.
Oruç ağırlıklı olarak suyla açılsa da dileyen hurma ya da zeytinle de açabilir. Özellikle de karbonhidrat çorbada tercih edilmeli ama elbette ki en önemli iftar menüsü ana yemek ve protein ve sebze mutlaka olmalı.
Zeytinyağlı sebze yemekleri olabilir veya e, haşlanmış, közlenmiş, sotelenmiş sebzeler de olabilir.
Midenizi on beş dakika kadar dinlendirdikten sonra yemeğe kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Bulgur pilavı ağırlıklı olarak tercih edilse de esmer pirinç de sofranızda yerini alabilir. Elbette ki yoğurt ya da ayran ve salata da vazgeçilmezler arasında.
Çok tüketilmek istiyorsa Ramazan pidesine hayır demiyoruz, ölçülü olması koşuluyla bir iki avuç kadar e, tüketme hakkımız var. Ve en önemlisi tabii ki iftardan sonraki sahura kadar olan zaman zarfında günlük su ihtiyacımızın büyük bir kısmını karşılayabilmek gerekiyor.
Hafif şeyler yiyorum. Yani öyle hani hemen iftar olsun yiyeyim kafasında değilim.
Çorbayı yani orucu açtıktan sonra on beş dakika sonra içerim yani.
Öte yandan iftar menüsü kadar sahur menüsü de önemli. Uzmanlar protein ağırlıklı beslenmenin önemini vurgularken hafif bir kahvaltının yeterli olacağını vurguladı.
Ama en doğrusu sahuru da mutlaka hafif bir kahvaltıyla, mutlaka tok tutacak olan protein kaynaklarından yumurtayla desteklemek gerekiyor.
Hafif yemeklerle atıştırmaya çalışıyoruz. Ama ağır yemekler geldiği zaman ben eşim gibi sabırlı değilim. Ben ağır yemeklerde de yerim yani. <laughs>